Bu görsel, Muzaffer İzgü'nün edebi dünyasının temelini oluşturan gecekondu mahallelerindeki yaşamı, mizahı ve insan ilişkilerini yansıtıyor. Görseldeki her bir detay, yazarın eserlerinde işlediği toplumsal gerçekçilik ve komik durumları bir araya getiriyor. Eserlerin görselle ilişkilendirilmesi. Gecekondunun genel arka planını oluşturan, iç içe geçmiş, derme çatma evler ve bu evlerin arasındaki hareketli sokak, yazarın bu yaşam tarzını anlattığı eserlerine gönderme yapıyor. Görselin sol kısmında el arabasıyla hurda taşıyan ve yüzünde bir miktar kir olan küçük çocuk, yazarın kendi hayatından kesitler sunarak kaleme aldığı Zıkkımın Kökü romanındaki Muzo karakterini temsil ediyor. Bu sahne, zorlu yaşam koşullarına rağmen ayakta kalma mücadelesini simgeliyor. Halo Dayı, görselin alt kısmında ağacın önünde oturmuş, gülümseyerek etrafı selamlayan yaşlı adam, öküz almak için şehre gelen Halo Dayı'yı temsil ediyor. İlyas Efendi. Sağ alt kısımda elinde ekmek sepetiyle evine dönen, gündelik yaşamın zorluklarıyla boğuşan ama onurlu duruşundan ödün vermeyen karakter İlyas Efendi'yi temsil ediyor. Bu görsel, Muzaffer İzgü'nün eserlerindeki toplumsal gözlemlerini ve insan hikayelerini mizah ve gerçekçiliği harmanlayarak tek bir kompozisyonda sunuyor.